Türkiye tarihinde, Türkiye şehircilik ve e, planlama ile ilgili sürecinde böylesi bir sefil durum, böylesi bir rezil durum herhalde yaşanmamıştır. Bakın burada benim belediye başkan arkadaşlarım var. Bir planlamanın, masum bir planlamanın İstanbul'un şehrin içerisinde bir deprem ve kentsel dönüşümü ile ilgili bir sürecin dahi 6 yıl, 7 yıl, 8 yıl sürdüğü bir yerde 5 binlik ve binlik planı alelacele 6-7 ay içerisinde bunun da 4 ayı pandemiyle geçen bir süreçte askıya asıyorsunuz. Ve bu kadar aceleniz var, bu kadar telaşınız var. Yani bu acele, bu telaş nedir? Ne içindir? Yani kimi zengin etmek içindir? Yani bu ülkeye katacağı hiçbir şey olmayan, böylesi kötü bir İstanbul'a ihanetin belki de en büyük ihanetin yani hiçbir ihanetle tarif edilemeyecek veya kıyaslanmayacak bir ihanetin böylesi bir acelesi niye düşünsenize? Yani bu askı süreci bittiğinde orada binaya ruhsat verecek düzeydesiniz. Daha çet ile ilgili itirazlar neticelenmedi. Daha mahkeme süreci devam ediyor. Bilir kişilerle ilgili tayin isteniyor ve bununla ilgili bütün İstanbul'daki üniversitelere yazı yazılmış. Yani bilimsel ayağı tamamlanmamış, kamu vicdanında bu şiddetle reddediliyor. Böylesi bir e, sürecin acelesi niye?